Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Bugün yeni bir konu öğreneceğiz. Ve bunun için daha önce bildiğiniz bir konudan başlayacağız. Çocuklar, alfabeyi hatırlıyor musunuz? Evet, hatırladığınızı biliyorum. Neydi bunlar? Alfabenin içindeki harfler. Hadi beraber sayalım. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Çocuklar, bunu ezberlemiş olmanız gerekiyordu. Peki kırmızı ile yazdığım harfler neydi? E, I, I, O, Ö, U, Ü. Evet çocuklar, ünlü harflerdi ya da sesli harfler. Bunları hatırladığınızı biliyorum. Ve çocuklar unutmayın, hepsinin bir sırası var. Yani A kafasına göre ben artık burada en başta yer almak istemiyorum, ortada yer almak istiyorum diyemez. Ya da Z harfi, ben artık burada çok sıkıldım, en başa gitmek istiyorum diyemez çocuklar. Hepsinin bir sırası vardır. Unutmayın, hepsinin bir sırası vardır. Ve bu sıranın da bir adı vardır çocuklar. İşte burada yazıyor. Neymiş bu sıranın adı? Okuyun bakalım. Alfabetik sıra çocuklar. Yani alfabemizin sırası. Şimdi çocuklar size bir görev. Önce ünlü harflerden bir tanesi kırmızı değil. Acaba hangisi? Şimdi isterseniz videoyu durdurabilirsiniz. Ve kırmızı olmayan ünlü harf hangisi, onu bulup bana yollayabilirsiniz. Sonra da çocuklar görevinize geldi sıra. Burada gördüğünüz alfabeyi benim gibi boş bir kağıda yazmanızı istiyorum. Ama kimseden yardım almadan. Unutmayın çocuklar. Kendiniz yaptığınız şeyleri öğrenirsiniz. Başkalarının yaptığını öğrenmezsiniz. Şimdi videoyu durdurup görevinize başlayın. Boş bir kağıda alfabeyi A'dan başlayıp Z'ye kadar yazmanızı istiyorum.
Evet çocuklar, verdiğim görevi yaptıysanız videoya devam edebilirsiniz. Ve alfabeyi bu şekilde önünüze koyabilirsiniz. Tıpkı bir bilgisayarın klavyesi gibi ya da tabletin klavyesi gibi. Görevinizi yaptığınız için teşekkür ederim. Yapmayanlar lütfen yapsın çocuklar. Bu sayede daha kolay öğrenirsiniz ve işiniz hemen biter. Şimdi çocuklar, dediğim gibi alfabedeki harflerin bir sırası var. Burada da harfleri sıralamamızı istiyor bizden. Çünkü karışmış yerleri. Ne yapacağım çocuklar? Öncelikle harflere bir bakayım. İlk örneğime bakayım. İlk başta B harfi, sonra A harfi, sonra da K harfi var. Acaba bunun sırası nasıl? Birinci sırada hemen alfabeye bakayım. A olması lazım. Demek ki A harfi birinci. Altına 1 yazdım. Sonra B harfi. Evet, B harfi de ikinci sırada olacak. Ve K harfi de üçüncü sırada olacak. Bakın bir tanesini yaptık bile, sıraladık, bitti. Bu kadar basit. Hemen ikinci örneğe bakalım. E harfi var, C harfi var ve D harfi var. Şimdi hemen alfabeme baktım. A, B, C. A, bizim harflerimizin arasında C vardı. Demek ki önce C geliyormuş. Bu da birinci sırada. Sonra C, Ç, D, A, D var sırada. D. Bakın D ikinci sırada. Sonra da zaten E geliyor. O da üçüncü sırada. Çocuklar, eğer alfabeyi ezberlerseniz hiç bakmadan bile yapabilirsiniz. Bakın şöyle. O, B ve Z harfleri var. Şimdi aklımdan sayıyorum ve önce hangisini söylediysem ona 1 yazıyorum. A, B, B birinci, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O ikinci, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z de üçüncü. Z zaten en sondaki harfimizdi. Gelelim son örneğimize. Y harfi mi birinci sırada, N harfi mi, T harfi mi? Bakarak da yapabilirim, sayarak da yapabilirim. Hadi şimdi de bakarak yapayım tekrardan. Şimdi acaba önce hangisi? Y mi, N mi, T mi? Hemen bakayım.
Galiba N harfi önce geliyor. O zaman N harfine 1 yazacağım. N'den sonra ne geliyor? Bakalım, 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 bakalım. T geliyormuş. Evet, T de ikinci sırada. Ve T de buradaydı. T'den sonra da Y geldi. Y de üçüncü sırada çocuklar. Bu yandaki örnekler de sizin göreviniz. Şimdi videoyu tekrar durdurun çocuklar. Ve bunları bakarak defterinize yazın. Daha sonra da altına sırasını yazın. Eğer bir önceki verdiğim görevi yaptıysanız oraya bakarak yapabilirsiniz. Ve bunu yaparken de hiç zorlanmazsınız. Şimdi videoyu durdurabilirsiniz çocuklar. Peki çocuklar, harfleri alfabemize göre sıralayabiliyorsam acaba kelimeleri yine alfabeye göre sıralayamaz mıyım? Tabii ki de sıralayabilirim çocuklar. Ve bu da emin olun çok basit. Çocuklar, kelimeleri sıralamak için ne yapıyorum? Önce bir okuyayım bakayım hangi kelimeler varmış. Kalem, araba ve elma kelimelerimiz var. Çocuklar, ne yapacağım biliyor musunuz? Hemen en baştaki harfine bakacağım. Ne yapacakmışım? En baştaki harfine bakacağım. Bakın altını çizdim. En başta K harfi var. En başta A harfi var. En başta da E harfi var. Acaba alfabeye göre önce hangisi gelir? Kalem mi? Araba mı? Elma mı? Çocuklar, A harfi alfabede en önce geldiği için araba kelimesi de önce gelir. Yani birinci sıradadır. Sonra bakalım A'dan sonra ne var? Evet, A, B, C, Ç, D, E. Sıradaki E harfi. O zaman ikinci sıradaki de E. Bakalım K harfi de ortalarda. O zaman kalem de üçüncü sırada. Hemen ikinci örneğe bakalım çocuklar. Ne yapıyorum? İlk harflerine bakıyorum. Uçak. İlk harfi U. Roket. İlk harfi R. Yumurta. İlk harfi Y. İlk harflerine baktım. U var, R var ve Y var. Şimdi bakalım önce hangisi geliyor? U mu, R mi, Y mi? A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R.
Önce R harfi geliyor çocuklar. Yani roket birinci sıradaymış. Bakalım R'den devam ediyorum. S, Ş, T, U. A, sonra da U harfi var. İkinci sırada. Ve Ü, V, Y. Yumurta da üçüncü sırada. Bakın sözlükteki sıra, alfabedeki sırasına göre yaptım çocuklar. Öyle sıraladım. Gelelim üçüncü örneğimize. Akşam, armut, ayva. Hemen ilk harflerini bulalım. Akşamda ilk harf A. Armut ilk harfi A. Ayva ilk harfi A. Hayda, ne yapacağız şimdi çocuklar? Hepsinin ilk harfi A. Nasıl sıralayacağız bunları? Ya başka harf yok mu? A'nın yanında var. O zaman ona bakmam gerekiyor çocuklar. A'lar ilk harfleri aynıysa ikinci harflerine bakarım. Bu kadar basit. Hemen ikinci harfine bakayım. Bunun ilk harfi, ikinci harfi pardon, K. Bunun ikinci harfi R. Bunun ikinci harfi de Y. O zaman bunlara göre sıralamam gerekir. Çünkü ilk harfleri aynıymış. Acaba bakalım önce hangisi geliyor? Bu sefer hiç alfabeye bakmadan yapayım. İçimden sayayım. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K. A, önce K dedim. O zaman K olan akşam birinci sırada. K'den devam edeyim. K, L, M, N, O, Ö, P, R. Evet, R olan armut da ikinci sırada. R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y. Y de üçüncü sırada çocuklar. Ve gelelim son örneğimize. Okuyalım önce. Erik. İlk harfi E. Erken. İlk harfi yine E. Ersin. İlk harfi yine E. O zaman ne yapıyordum? İkinci harflerine bakıyordum. İkinci harflerine bakalım. Erik. İkinci harfi R. Erken. İkinci harfi R. Bunu da böyle yuvarlak için alayım. Ersin. Bunun da ikinci harfi R. Çocuklar bunun üçünün hem birinci harfi hem de ikinci harfleri aynı. O zaman ne yapmam gerekir sizce? Harikasınız. Üçüncü harfine bakmam gerekir. Hemen üçüncü harfine bakalım. İ.
K ve S. Yine içimden sayarak yapayım çocuklar. Çünkü ezberlerseniz çok daha kolay oluyor. İçimden sayayım. A, önce İ mi diyeceğim? K mi diyeceğim? S mi diyeceğim? Bakalım. Siz de takip edin. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, İ. Önce İ dedim. Demek ki erik birinci sırada olacak. İ'den sonra devam edeyim. J, K, A, K dedim. Demek ki erken kelimesi ikinci sırada olacak. Demek ki Ersin kelimesi de üçüncü sırada olacak çocuklar. İşte bu kadar basit. Bunları sıraladık. Şimdi geldi sizin ödevinize. Şimdi de çocuklar tekrar videoyu durdurmanız gerekiyor. Aşağıdaki kelimeleri sıralayalım. Aynı benim yaptığım gibi. Önce defterinize yazın. Bir yazın. Sonra hangisi önce geliyor? Ceviz mi, anne mi, yarın mı? Onu en baştan birinciyi önce yazın, ikinciyi sonra, üçüncüyü sonra olacak şekilde düzenleyin. Hadi bakalım şimdi videoyu durdurup ödevinizin yapmanızın zamanı. Peki öğretmenim, bu kelimeleri sıralamak, alfabeye göre sıralamak bizim ne işimize yarayacak? Çocuklar, bizim sözlük dediğimiz bir kitap var. Daha önce duydunuz mu bilmiyorum. Sözlük çocuklar, anlamını bilmediğimiz kelimelerin anlamlarını öğrenmek için kullandığımız bir kitaptır. Bakın tekrar ediyorum. Anlamını bilmediğimiz kelimelerin. Mesela ben küçükken çocuklar bilgisayar ne demek bilmiyordum. Çünkü ben küçükken bilgisayarlar çok azdı. Siz çok şanslısınız çünkü bunları biliyorsunuz. Çünkü çok fazla var. Ama ben bilmiyordum. Ve bunun anlamını öğrenmek için sözlük kullanıyordum. Yani anlamını bilmediğim kelimelerin anlamlarını öğrenmek için kullandığım bir kitaptır sözlük. Yani içinde bir sürü kelime vardır. Ve sözlükte çocuklar kelimeler kafasına göre değil, alfabe sırasına göre yer alır.
Yani alfabemize göre. Biraz önce yaptığımız kelime sırası aynı zamanda sözlük sırası demektir çocuklar. Yani alfabe sırası aynı zamanda sözlük sırası demektir. İkisi de aynı şey çocuklar. Size sorularda alfabe sırası diye de sorabilir, sözlük sırası diye de sorabilir. Şimdi gelelim son sorunuza. Bu sorunun cevabını bana WhatsApp'tan yollamanızı istiyorum. Sözlük eğer bir kitap değil de bir canavar olsaydı önce hangi kelimeyi yerdi? Hangi kelimeyi önce midesine götürürdü? Hadi bakalım bu sorunun cevabını düşünüp bana WhatsApp'tan yollayın.